Demek bu sefer de damatlarını salaklaştırmaya çalıştın. Dudu, bana cevap ver. Sen ne zaman adam olacaksın?
Kızlarım şatoya döndükleri zaman, önceki hayatlarında olduğu gibi perilerle evlendikleri zaman.
Ne?
Ne o önceki hayat?
Ay haberiniz yok mu? Ne kadar cahilsiniz. Reenkarnasyon canım.
Bir dakika, bir dakika, sen bunu nereden biliyorsun?
Biliyorum çünkü baktım. Önceki hayatımızda bizler faniydik ama perilerle evliydik. Yeniden dünyaya geldiğimiz zaman bu sefer biz peri olarak dünyaya geldik.
Ay Perihan teyze ciddi mi dalga mı geçiyor?
Ben buna gerçekten çok şaşırdım Perihan teyze.
Ben de çok şaşırdım.
Daha çok şaşıracaksın canım. Önceki hayatımızda sen neydin biliyor musun? Bizim evde hizmetçi. Buna o kadar hırs yaptın ki yeniden dünyaya geldiğin zaman Periler Heyeti Başkanı olmak için 400 yıl çaba sarf ettin.
Aa, ben bunu hemen görmek istiyorum. Ah! Elas, Pari, Zo!
Ana!
Kolay gelsin Perihan Hanım.
Sağ olasınız Peri Bey.
Fani karım nerede?
Kızlarınızla birlikte bahar temizliği yapıyorlar efendim.
Ya, hemen gidip bir bakayım. Gökyüzüne gitmeden önce bir şans öpücüğü alayım.
Ana!
Biz niye duruyoruz? Biz de gidelim.
Doğru, biz de gidelim.
Ay ne diyoruz?
Elas Parizo.
Oldu. Elas Parizo.
Karıcığım işe başlamışsın. Söyleseydin sihirle hallederdim.
Gerek yok. Hem bu erkek işi değil.
Sen bilirsin.
İşe mi babacığım?
Evet, Periliçe ile fanilere bakacağız. Perihan gibi zavallı faniler bulursak onları perilerin yanında işe vereceğiz.
Ay, ne kadar iyisiniz.
Kocalarınız nerede?
Aa, benimki peri kütüphanesine gitti.
Benimkiyle beraber sizi daha iyi anlayabilmemiz için bize kitaplar getirecekler.
Hepiniz peri olmak istiyorsunuz değil mi?
Çok isterdik.
Ne yalan söyleyeyim, ben de isterim.
Ah keşke bu benim elimde olsaydı. Dilerim bir gün olur.
Dilerim. Hadi hayırlı işler Taci.
Teşekkür ederim.
Ay, ay, Betüş buna inanabiliyor musun?
Ay babam bir periymiş.
Nereden nereye gelmişiz?
Evet yani.
Ay, bence bu bize bahşedilmiş bir hediye olsa gerek.
Ben aynı fikirde değilim. Yani insanın önceden ne olduğunu bilmesi o kadar da iyi bir şey değil.
<laughs> İnsan geldiği yeri hiçbir zaman unutmamalı. Yeniden dünyaya gelirsem dilerim gene elime düşersin.
Sadıkçığım nasıl gidiyor?
İyi gidiyor hayat.
Kolay gelsin baba.
Sağ ol canım. Oo, bu ne güzellik böyle.
Güzel mi olmuşum?
Evet, çok güzel olmuşsun. Sanki dışarı gidecek gibi bir halim var.
Ay nereye gitsin çocuk Sadık? İzin vermedin ki. Bak Cem Tuğçe ile çıktı. Ceren de denizlere gidecek.
Hayatım yani parka gitmesine izin mi verseydin?
Bence bir sakıncası yoktu Sadık. Pekala da gidebilirdi parka.
Konuş konuş. Aslan annem benim.
Çok istiyorlarsa Firuze gelir, onunla birlikte giderler parka.
Aa baba ben büyüdüm artık. Ne diyorsun sen? Firuze ablayla el ele mi parka gideceğim? Ben giderim canım. Hayret bir şeysin baba.
Bana bak, sen ne biçim konuşuyorsun benimle ha? Ya büyüdükçe iyice dik kafalı oldun. Doğru dürüst konuş, tamam mı?
Evet Çilek, bu defa baban haklı. Lütfen özür dile kızım.
Affedersin.
Ben bakarım. Efendim? Aa Buketçim merhaba kızım. İyiyiz canım, çok iyi. Sen nasılsın? Burada Çilek veriyorum şimdi. Dur canım. Buket.
Alo Buket. Ay ben de parka gitmek istiyordum. İzin vermiyorlar ki. Bir sorayım. Geleyim bari. Hadi sonra görüşürüz. Bay bay.
Evet, menteşe tamam. Ha kızım, sen de git üstünü giy, tamam mı? Ben işe giderken seni bırakacağım.
Hafta sonu işe gideceksin baba.
Evet, yarın bıraktığımız işler var. Yavuz abinle birlikte onları tamamlamamız lazım. Çünkü Kendal Bey'e rapor vereceğiz. Evet, tamam. Hayatım benim işim bitti.
Ah eline sağlık canım.
Sağ ol canım. Kızım ne duruyorsun? Giysene.
Babacığım sen hiç zahmet etme. Ben hemen giderim zaten. Şurası.
Ya çok yakın değil mi? Arabayla 10 dakika. Sen gidemezsin, küçüksün daha. Ben seni bırakacağım, o kadar.
Ya baba!
<clears throat>
Aa, iyi peki. Tamam, odamdan ben maltumu alıp geliyorum.
Alo Kaan. İzini kopardım ama bir sorunumuz var. Babam buketlere gideceğimi zannettiği için beni buketlere bırakıyor. Ya Buket'in evi nerede? Park nerede? Onların oradaki parkta buluşalım mı? Tamam, çok iyisin. Hadi bay bay.
Ne oldu Sadık? Bir sorun mu var?
Şimdi göreceksin hayatım.
Ben geldim baba. Ne oldu baba?
Palton odanda değil, bak. Sonra telefonda da ne konuştuğunu duydum. Yalan söylemek çok ayıp bir şeydir, tamam mı? Sen bana yalan söyledin. Ve hiçbir yere gitmiyorsun. Büyüyünceye kadar da hiçbir erkek arkadaşınla parkta markta buluşmayacaksın, anlaşıldı mı? Hadi bakayım şimdi derhal odana. Ben izin verinceye kadar çıkmayacaksın. Yürü. Utanmıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.